Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, İslam deyince dinimizi sanki sadece ibadetlerden ibaretmiş gibi zannediyoruz. Namaz, oruç, zekat, hac, infak, anneye babaya iyilik yapmak, yetimle ilgilenmek, komşulara yemek ikram etmek, selam vermek gibi sevap kazanacağımız, ibadet olarak hemen icra edip karşılığında hemen mutlu olacağımız, manevi olarak huzur dolacağımız işlerden kısıtlanmış bir İslam aklımıza geliyor. Bunlar var İslam'da. Hatta İslam'ın şartı olarak var. Ancak İslam sadece bu salih amellerden ibaret değil ki. Biz İslam deyince bir bütünü zihnimizde canlandırmalıyız. İman esaslarıyla, şart ibadetleriyle, nafile ibadetleriyle, ahlakıyla ve Allahü Teala'nın kullarına öğrettiği edeple donanmış bir İslam anlamamız gerekiyor. İmansız İslam olmaz. İbadetsiz de İslam olmaz. Ama ahlak eksik olunca, terbiye olmayınca İslam tam olabilir mi? Eksiktir. Bu İslam yani dinimizle alakalı anlayışı bir oturtmak ve zihnimizde bir tablo haline getirmek için bu girişi yaptım. Dinimiz ibadetlerden ibaret değil. İki, iman ettik, harika imanımız var dediğimiz zaman da tam olmuyor. Yanına kesinlikle ibadetleri koyacağız. İkisini de yaptık. İman tamam. İbadetler tamam. Namazlar kaçmıyor. Olabilir. Rabbimiz bizden bir de terbiyeli insan olmamızı istiyor.
Terbiyeli bir insan olmak demek, Allahü Teala'nın yarattığı fıtrattaki halimizin korunması için eğitimli olmak demektir. Fitratallahilleti fataran nase aleyha. Fitratallah diye bir kavramımız var bizim. Allah'ın yarattığı fıtrat. Tertemiz, kulluğuna uygun. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim. Ehseni takvim olarak bütün insanlar yaratılıyor. En güzel şekilde imanı ve ahlakı mutlak surette yansıtabilecek kıvamda yaratılıyor. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Sonra Firavunlaşıyor. Sonra Ebu Cehilleşiyor. Sonra Karunlaşıyor. Sonra Hamanlaşıyor. Sonra azılı kafir oluyor. Ama fıtratında, yaratılışında herkesin Allah'ı çok rahat bir şekilde bulacak. Nerede olursa olsun Allah'ı bulduktan sonra o Allah'a kulluk yapacak ve Allahü Teala'nın görmek istediği standartlarda ahlaklanacak bir Müslüman olması mümkündür. Allah insanı böyle yaratmıştır. Bu yüzden işte diyoruz ki İslam aynı zamanda terbiye dinidir. Ahlak dinidir. İslam şehvetleri, keyifleri disiplin altına alma dinidir. Bizim dinimiz kıymetli kardeşlerim, uykuyu kontrol altına alma eğitimiyle başlıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ilk iman edenlere gelen emirlerden biri nedir? İlk emirlerden biri. Kumil leyle illa kalile. Kumil leyle illa kalile. Müzzemmil suresinin hemen başında Allahü Teala Peygamber Aleyhisselam'a hitaben ona iman eden bütün müminleri de içine alarak ortada daha İslam'ın ahkamı yok. üç beş ayet inmiş, üç beş Müslüman var zaten. Gece kalkın, gece kalkın, gece kalkın, ibadet edin, Kur'an okuyun buyuruyor. Zaten üç dört ayet var. İbadet olarak İbrahim Aleyhisselam'dan gelen namaz var. Ne yapılacak? Tefekkür var en fazla. İstiğfar var.
Ancak gece kalk, Allah için Kur'an oku, ibadet et emri var. Gece kalkması neyle mümkün? Uykuyu terbiye etmekle mümkün. Dolayısıyla o ibadeti yerine getirebilmek için İslam daha yeni gelmiş, uykunun terbiye edilmiş olması lazım. Uyku ayarlanamazsa, disiplin altına alınamazsa, bu da nefislerin terbiye edilmesini gerekiyor, gerektiriyor. Uyku çünkü bir şehvettir. O ibadet yerine gelmeyecek. Netice itibariyle Allahü Teala'nın emrettiği ibadetleri yerine getirmek için bizim önce nefislerimizi şehvetlerden, zevklerimizden arındırıp disiplinli bir hale getirmemiz gerekiyor ki Allah'ın emirlerini yerine getirelim. Zaten emirlere isyan etmek de şehvetlerin baskısından dolayıdır. Şehvet baskısını kontrol edemeyince namaz da kılmıyor insan. Annesine babasına bağırmaya da başlıyor. Kul hakkını da rahatlıkla ihlal edebiliyor. Sinirlerine hakim olamıyor. Her gördüğüne bakmak zorunda kalıyor. Bu sebeple çok net ifade edebiliriz ki İslam ancak edepli olanların sahiplenip yaşayabilecekleri bir dindir. Ahlakı olmayanın, edebi, terbiyesi olmayanın terazisi abid bile olsa, ibadet ehli, teheccüd ehli bir insan bile olsa eksiktir. Teheccüd ehlidir, uykusunu kontrol edebiliyordur. Başka şehvetlere karşı nefsini terbiye edememiştir. Her şeyden önce ibadetlerimizin de kıvamını yakalayabilmesi için edep diyoruz. Önce edep. Ve bunu, bunu dinimiz bu edep konusunu çocukluktan itibaren gündeme koymamızı emrediyor bize. Şimdi Nur suresinin elli sekizinci ayetini bu dersimizin anlaşılması için masaya açacağız, koyacağız. Yani ayeti açacağız önümüze ve İslam'ın edebi neymiş? İslam nasıl Allah'ın yarattığı fıtrattaki insanı korumayı hedefliyormuş? Ve eğer bu edep çocukluktan itibaren insanların zihnine nakşedilebilirse nasıl adam yetiştirirmiş İslam, nasıl kadın yetiştirirmiş İslam, bunu hep beraber anlayacağız inşallah.
Nur suresinin elli sekizinci ayeti bize diyor ki sevgili kardeşlerim, ey iman edenler, ergenlik çağına girmemiş çocuklarınız annelerinin babalarının yatak odalarına girerken izin istesinler. Ayet uzunca bir ayet. Ben sadece bizimle ilgili kısmı bir tercüme ve biraz açıklamasıyla burada size aktarıyorum. Ya eyyühellezine amenu liyestezинkumullezine meleket eymanukum vellezine lem yebluğul hulume minkum selase merrat diye başlıyor ayet, devam ediyor. Ayetin verdiği mesaj şu. Ergenlik çağından önce ne zaman on beş yaşında bir insanın ergenliğe girdiğini, buluğa erdiğini düşünelim. on iki olsun fark etmez. Bundan önce ne zamana tekabül ediyor? Çocuk doğduğundan sıfır yaşından diyelim on iki yaşına kadar, on beş yaşına kadar. Bu dönemde çocuklarınız sizin yatak odalarınıza girerken izin istesinler. İzin istesinler. E, ergenlik çağından sonra e, zaten isteyecekler. Artık buluğa erdiler. Melekler iyiliklerini, kötülüklerini yazmaya başladı. Orada zaten izin isteyecekler annelerinin babalarının odalarına girerken. Annelerini, babalarını yanlış bir pozisyonda görmemek için. Ancak buradaki ayetin verdiği mesaj ne? Küçükler dört yaşında, beş yaşında ne zaman anlamaya başlıyor diyelim? üç yaşında. O zaman beş yaşındaysa beş yaşındayken, evet altı yaş, altı aylıkken, bir yaşındayken çocuk konuşamaz, anlayamaz da. Ama anladığı ilk anından itibaren, bu üç yaş olabilir, dört yaş olabilir, beş olabilir, altı olabilir, ne zamansa sizin yatak odalarınıza girerken izin istesinler buyuruyor Allah. Onlar için buyuruyor. Ey anneler babalar, büyükler, çocuk eğitimiyle ilgilenenler, gençlik diye bir derdi olanlar, nesil yetiştireceğim diyenler, siz o çocuklara bunu öğretin diye bize hitap ediyor.
İş çocukların işi, ayetteki iş. O işi öğretecek kişi biziz. Bu yüzden Allahü Teala ey iman edenler, yani ey anneler babalar, anne baba gibi çocuklara, gençlere eğitim verenler. Bu çocuklar daha buluğa ermeden, bıyıkları çıkmadan, kaslanmadan, bedenleri büyümeden ne zaman akılları algılıyorsa bunlara ilk fırsatta annelerin, babaların yanına girerken, özel odalarına girerken izin isteyin diye onları düşünerek Allahü Teala bize emrediyor. Niçin? Niçin? Ayette zaten özellikle üç vakit için emir var. Yani yatak odasında annenin babanın baş başa kaldığı anları ifade ederek Allahü Teala üç zaman için bunu emrediyor. Üç kere izin istesin de olabilir bu. Bu neden? Çünkü çocuk annesini babasını, kendi annesi babası bile olsa nahoş bir pozisyonda görmeyle karşılaşmasın. Allahü Teala bu riski ortadan kaldırmak için öğretin onlara. Daha bebek yaşta, çocuk yaşta denebilecek zamanlarında öğretin onlara. E çocuğun sorumluluğu mu var? Sorumluluğu yok. Ama zihni, beyni her şeyi algılıyor. Göre, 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 göre normalleşiyor. Haya algısı olmuyor. Edep anlayışından yoksun oluyor. Artık dışarıda gördüğü manzaralar da onun için normalleşiyor. O halde, o halde dedik ya İslam edep dini. İslam'ın bir edebi var. Namazdan önce şehvet kontrolü için Allahü Teala uykuyu disiplin altına almalarını emretti ashab-ı kirama. Bu ne anlama geliyor? Ey mümin insan, sen Allah'a iman eden bir kişisin. Allah'a iman etmiş olmak terbiyeli olmak demek. İçindeki şeytana karşı Allah var, ben Allah'a iman ederim, ona boyun eğerim. Sen, senin önünde eğilmem ey nefsim, ey şeytanım demek bu bir zaten irade göstergesi. Bununla birlikte mümin insan aynı şekilde hayatındaki diğer eylemlerinde de aynı edebi, aynı terbiyeyi göstermesi gerekiyor ve bunun en muhteşem örneklerinden biri olarak Allahü Teala ey büyükler, çocuklarınıza bunu da dört yaşında, beş yaşında ne zaman akılları eriyorsa öğretin. Bir çocuk kapı tıklatmayı ne zaman akledebiliyorsa, annenin babanın odasına bu şekilde girilmez. Önce müsait misin diye bir sor. Gelebilir miyim anne?
Dediği an ne zamansa bunları akledebildiği zaman o çocuğa dikkat et yavrum. Bu odaya girerken, yatak odasına girerken burası babanla benim özel odamız. Buraya girerken izin iste. Demeyi de öğretin buyuruyor Allah. Daha dört yaşından, üç yaşından itibaren istiyor ki yarattığı kulu göz açısından bir haramla, bir nahoşlukla karşılaşmasın. Karşılaşmamak için izin istemeyi öğrensin bu çocuk. Gözüne bir ayar versin, gözünü terbiye etsin. Mahremiyet diye bir eğitim alsın. Ve bunu annelerden, babalardan çocuklara vermesini istiyor. Eğer bunlar çocukken verilmemişse onlarla ilkokul çağlarında ilgilenen öğretmenlere emrediyor. Ortaokul çağındaki öğretmenlerine, hocalarına emrediyor. İşte İslam edep söz konusu olunca çocuktur daha anlayışını kabul etmiyor. Çünkü orada veriliyor bu. Bir kere on yaşına kadar bir göz terbiyesi, bir izin alma terbiyesi, özel odalara giriş, mahremiyet terbiyesi verilmeyince o çocuğa, o sokakta, internette, gittiği herhangi bir yerde serbest olduğunu ve göz benim değil mi? İstediğim gibi istediğim yere bakarım. Bana ne? Serbest bırakmasalarmış, her yerleri göstermeselermiş, kilitleselermiş, medyasına bir engel koysaymış, ben onun her şeyini, her fotoğrafını görebiliyorum demez. Görmeyince diyor. Göz benim gözüm değil mi? Beden benim bedenim değil mi? İstediğim gibi kullanırım diyor. Ama dört yaşında bu eğitimi almaya başlasa bir çocuk, hmm, biz Müslümanız, öyle herkesin odasına istediğimiz gibi giremeyiz. Kendi annemizin, babamızın odasına bile giremeyiz. Kaldı ki onu emziren annesi, onun altını temizleyen annesi. Olsun, annesini kendi evinin içinde bile olsa gözü avreti anlayabilecek şekilde annesini görmesin erkek çocuğu. Kız çocuğu da babasını görmesin, kız çocuğu da babasını görmesin. Bu sebeple buradan anlaşılıyor ki evde anneler babalar çocuklarının yanına rahat kıyafetlerle de çıkmayacaklar.
Çünkü Allahü Teala çocuklar annelerini babalarını öyle görmesin diye izin almayı emretmişti bize. Öğretin o çocuklara diye. Yani sizi böyle görmesinler. Sokağa çıkarken nasıl görüyorlarsa öyle görsünler. Hatlarınız tamamen belli olacak şekilde çocuklarınızın yanında durmayın mesajını da vermiş oluyor bize. Çünkü yatak odasına çocuk izinsiz pat diye girdiği zaman annesini hoş olmayan bir pozisyonda görecek. E, benzer bir pozisyonda annesi evin içinde dolaşır da çocuk onu öyle görürse e, Allahü Teala'nın istemediği iş bu. Çünkü en küçük halinden itibaren bir iffet mücadelesini Allahü Teala bize emrediyor. Gözü korumak, namusu korumak demek. Göz perdesiz olursa namusun da perdesi yırtılıyor. Gözünü koruyamayınca bir insan o bir daha iffetini kolay kolay muhafaza edemiyor. Bir kere açıldı çünkü perde. Yırtık var orada, sökülüyor. Buradan anlıyoruz ki o zaman anneler, babalar, abiler, ablalar evde daha küçük üç yaşında, dört yaşında kardeşlerinin çocuklarının yanında hiçbir şekilde kendi özel odalarında rahat, kendilerinden başka hiç kimsenin olmadığı özel yerlerinde takıldıkları gibi takılamazlar. Biz sokağa çıkarken zaten tesettürle bunun için çıkıyoruz. İnsanların gözünün haya perdesini yırtmamak için tesettürü emretti Allah bize. Toplum hayalı olsun diye biz erkekler olarak da hanımlar olarak da tesettüre bürünüyoruz. Bunun aynısını evlerde daha çocukken evlatlarımız, kardeşlerimiz başlatmamızı Rabbimiz bize emrediyor. Kıymetli kardeşlerim, işte İslam insanı yetiştirmeye böyle başlıyor. Demek ki Allahü Teala küçük çocuklara namazı emretmiyorken, yani üç yaşından itibaren çocuklarınıza namazı öğretin ey iman edenler diye bir ayet var mı? Yok. Evet, Peygamber aleyhisselam yedi yaşına geldiğinde başlasınlar, on yaşına geldiklerinde biraz daha ciddi olun buyuruyor. Ancak terbiye edilmemiş çocuğun namazından da bir hayır gelmeyecek ileride. Rabbimiz bunu bildiği için küçüklüğünden itibaren bunlara terbiye verin ey iman edenler, izin istesinler sizin özel odalarınıza girerken buyuruyor. Demek ki, demek ki İslam bir edep dinidir. O edeple ibadete gidilir. İbadet edepli haliyle insanın imanını gösterir.
Yoksa namazlar kılınır, zekatlar verilir, her türlü salih amelde yapılır, akrabalık da yapılır. Ama gittiğimiz akrabalıkta ne gözümüze hakim olabiliriz, ne cebimize hakim olabiliriz. Her şeyi isteyen, şımarık, doymak bilmez, her yerde gözü fırıldak gibi duran, o oyuncağa zıplayan, buradan bunu almak isteyen, buzdolabını karıştıran, mutfak dolaplarının içine girip çıkan çocuklar ortaya çıkar. Çocuk olmasa da evin içinde sizin kaç odanız var? Odalarınız ne kadar, kaç metrekare? Şurayı da görebilir miyim? Şuraya bakabilir miyim diyen yetişkinlerimiz ortaya çıkar. Niye? Nefis terbiye edilmemiş çünkü. Hep arıyor. Göz bakmak istiyor. Netice itibariyle zaten kıymetli kardeşlerim, bugün internetin ve internetin beraberinde getirdiği görsel medyaların bizim gözümüzün önünden gitmeme sebeplerinden biri de budur. Küçüklüğünden beri her şeyi görmüş bir nesil geliyor. Hep bakıyor, sürekli görüyor ve hep yeni şey görmek istiyor. Bıktım artık bu bakmaktan, görmekten demiyor. Helal, haram ayırmadan, mesaj, fotoğraf ayırmadan her şeye bakıyor. Instagram'a bakalım, Face'e bakalım, Twitter'a bakalım, oraya bakalım, buraya bakalım. Ve bu bakmalardan o kadar artık haddini aşmış ki başkaları da baksın diye onlara paylaş, paylaş, paylaş. O da baksın. Gördün mü? Zoom'la yakınına gel. Bak. Hep bakmaya, görmeye endeksli olunca insan, yani gözünün bir terbiyesi yok. Ona bakmayayım. Bugün çok baktım. Bu helal değil. Bu beni harama götürebilir şeklinde bir göz terbiyesi olmayınca, küçüklükten bu verilmedi çünkü. İslam bunu en küçük halinde başlayın diye emretti. Niye? Bu çocuğun hayatına bir disiplin getirmesi lazım. Aksi takdirde her şeyi izlemek isteyen, izlemekten deliren, filmden başka, diziden başka hiçbir şeyi görmek istemeyen, Kur'an'ın sayfalarına bakarken yorulan ama televizyonun, bilgisayarın, telefonun karşısında saatlerce her şeyi izlemekten sıkılmayan bir nesil böyle ortaya çıktı. İslam, Allah kulunu hepimizden iyi bildiği için küçükken başlar bu iş. Fıtratallahilleti fetaran nase aleyha. Allah'ın yarattığı fıtrat üzere bebeklikten daha ergenlik çağına gelmeden bu çocuklarınız izin almayı öğrensin, yanlış bir pozisyonda sizi görmesin, özel odalara girerken izin tıklamayı öğrensin, kul hakkını daha o yaşlarda bilsin, gözü korumayı şimdiden öğrensin diye bizi eğitiyor Rabbimiz, dinimiz.
İşte bizim İslam edep dinidir, İslam'ın edebi budur derken özellikle vurgulamak istediğimiz bu noktadır. Nerede, hangi sistemde daha bebekken insanların daha çocuk dediği bir yerde hangi sistem İslam'ın bu mesajını benzerini getirerek verebilir? Kim mi getirebilir bunu? Allah'tan başka. Yaratan Allah, yarattığının nasıl kontrol edilmesini öğreten de Allah olacak. Bunu anladığımız zaman Allah'ın izniyle Rabbimiz bize nesil yetiştirmeyi de nasip eder. Ey müminler, ey peygamberim, söyle erkeklere, söyle kadınlara gözlerini korusunlar. Kullil mu'minine yaguddu min absarihim ve kullil mu'minati yagdudne min absarihinne. Ey peygamber, söyle mümin erkeklere, söyle mümin kadınlara gözlerini korusunlar. Gözlerini korusunlar. Yani sıksınlar gözlerini, yeri geldiğinde bakmaması gerektiği yerleri iyi tespit edip oraya bakmasınlar. Emrini yerine getiren insanlar böylece olacağız inşallah. Göz insanın beynini de yönlendiren, evet beyin gözü yönlendiriyor ama göz de beyni yönlendiriyor. Beynini de yönlendiren, oradan kalbine de etki eden, içindeki şehveti, duyguları tamamen azgınlaştıran ve dizginleştiren organımızdır bizim. Allah bu gözün, bu organın terbiye edilmesi gerektiğini Nur suresinin elli sekizinci ayetinde çocukluktan itibaren başlaması gereken bir görev olarak annelere, babalara yüklüyor. O zaman anlıyoruz ki mahremiyet eğitimi anneyle, babayla başlar. Anne baba çocuğunun yanında giydiği kıyafetlere dikkat edecek. Çocukları sürekli onu çünkü gözlemliyor. Abdest alırken nasıl dikkat ediyor? Çocuğum benden abdest almayı öğrensin dediği gibi evde kıyafetine de dikkat edecek. Hele hele anneler. Anneler ne de olsa evdeyiz diye bedenlerini çok rahat bir şekilde gösteren kıyafetlerle çocuklarının yanında durmayacaklar. Evet, başları açık durmalarında hiçbir sakınca yok. Ancak yatak odasında duracağı kıyafetiyle, özel anında duracağı kıyafetiyle de çocuklarına kendilerini göstermeyecekler. Evde de bol giyinecek, giyinecekler. Çocuklarının gözü annelerine alışmayacak bu anlamda.
Annelerinin avret durumu açısından. Aynı şekilde kız çocukları babalarının durumuna alışmayacak. Göz bunu normalleştirmemesi gerekiyor. Kontrolünü kaybediyor çünkü. İşte İslam'ın edebi, işte İslam'ın insan yetiştirme taktiği ve en önemlisi bizi yaratan, bizi en iyi bilen Allah'ın emri. Gelin Rabbimizin bu çağrısını hep beraber kulak verelim. Bizden elli sene sonra, yüz sene sonra inşallah yetişecek, az bile olsa sayısı önemli değil, muvahhid bir neslin ortaya çıkmasını Allahü Teala bize nasip etsin diye dualar edelim. Ve salli ve sellim ve barik ala abdike ve rasulike Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin.